Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Aylar yıllar sonra Katarina aldım orta koridora. Nasıl oynayacağım bilmiyorum. Karşımda da Yasuo var. Yasuo videosu çekecektim. Ee, bugün neyse ne olduysa abi herkes Yasuo kilitliyor. Herkes böyle. First pick'ten falan hiç fark etmiyor. Adam ilk pick'ten vallahi direkt paşalar gibi Yasuo'yu kilitliyor. on maç attım. sekiz dokuzunda ilk pick'ten Yasuo attı rakip takım. Alamıyorum hero. Yani top lane'e de Yasuo alıyorlar. A D C'ye de alıyorlar. Yani support'a bile Yasuo alan oldu bugün. En son kafam attı. Ya dedim yok baba çıkmıyor. Video çekeceğim. Bir Yasuo alamıyorum ki çekeyim. Neyse bakalım, Katarina aldık. Videonun başında bir like bir yorum atarsanız sevinirim. Hala kanala abone değilseniz abone olup beni desteklemeyi kesinlikle unutmayın. Siz abone oldukça daha güzel, daha zevkli, daha e, iyi içerikler çıkartıyorum. Zaten önümüzdeki sezon göreceksiniz bazı şeyleri. Minyon kaçacak. Ee, şimdi like attıysanız, yorum attıysanız o zaman biraz tokatlamaya başlayalım. Ya da tokat yemeye başlayalım.
Zevkle.
Çünkü karşımızda Yasuo var abi. Güzel. Minyon kaçırmadığımız sürece safe kalabiliriz ya. <clears throat> Pantheon'dan gank bekleyeceğiz abi sadece. Ee, gidip bununla bire bire girip kaybetmenin bir anlamı yok. Çünkü kesebilir yani.
Seçimimi yaptım.
Oğlum bu Q'yu kaçırıyor aslında. Q'su değiyor. O Q tutmuyor kanka bu arada. Bak kaçıracak bunu da. Kaçtı. Bu kankam iyi Q atamıyor. E Q atam Yasuo oynayam lan kardeş. Pushlu oğlum.
Seçimimi yaptım.
Güzel. Takım da iki sıfır önde. Güzel abi. Böyle takımlara ihtiyacımız var Katarina oynarken. Rahat etmek için. Hop. <clears throat> Ama minyon çok kaçırdık ya. Kill almamız lazım.
Tehlike. Tehlike.
Fazla minyon kaçırıyoruz. Bu minyonları kaçırdığımız için erken oyunda kill almamız gerekiyor. Ki telafi edelim gold'umuzu.
Pantheon hiç gank gelmiyor. O Yasuo ben olsam var ya şu an trilyon tane gank yemiştim Pantheon'dan ki Pantheon gankle Yasuo'ya tek atabilen bir şampiyon.
Noxus kan istiyor.
O Yasuo ben olsaydım ve rakip takımda Pantheon olsaydı şu an benim oyunumu bitirmişlerdi hem de yüz kere. Ama bize olunca yok. Bize gank gelmiyor. Adam baksana yengeç kesti adam ve takımda jungle var. Rahatlığa bak yani o derece.
Sabırsızlanıyorum.
<clears throat> Ben bekliyorum Pantheon gank gelsin keselim diye, adam agresif de oynuyor yani. Oo. Şu adam elli kere ölürdü biliyor musunuz? Pantheon gelip bir stun atacak.
Zevkle.
Ben koyacağım ultiyi. elli kere keserdik biz bunu. Yetişir miyim ya?
Sabırsızlanıyorum. Gelecek sefer
Güzel. Kill lazım diyordum. Lazım olan killimizi aldık. Hemen base atalım. Şu an güzel oldu. Bu kill lazımdı abi ya. Şarttı yani.
ilginç.
Gold'u toplamam için. Şimdi Yasuo'yla gold'umuz eşitlendi ki ben bir sürü minyon kaçırdım. O adam free farm'ı kesiyor. Güzel oldu şu an minyonları eşitlememiz.
Seçimimi yaptım.
Normal agresif yapsam kesme şansım var da. Bilerek yapmıyorum. Risk atmayacağım. Çünkü ölürsem bayağı sıkıntı olacak. Ne gerek var? Zaten takım beş sıfır önde yani. Burada Yasuo hatalı oynuyor. Koridoru pushlayıp koridorda minyon gelmesini bekliyor.
Katliam başlasın artık.
Gidip roam atsan oğlum. Hemen biz de base atalım. Ayakkabıyı bitirelim.
Sabırsızlanıyorum.
Ya da dur biz roam'a çıkalım lan.
Sabırsızlanıyorum.
Free kill falan alırsak. Yasuo geldi. Şimdi orayı yavaşlatın abi.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Güzel. Minyon kaçırmamaya çalışıyorum. Kaçarsa gold'dan düşeriz. Çok iyi.
Sabırsızlanıyorum.
Güzel. Fizz'in flash'ını aldık.
Ejder'e saldır.
Fizz no flash.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Anti lazım bu arada ya. Senna'ya tuttu da gelir mi? Damage etmiyor. Bu ne oğlum, kule altında falan kesiyor beni ya. Bunun bu dragona gelmemesi kadar saçmalık bir durum olamaz bu arada. Çok önde. Yani bir sıfır bir oynuyor. Niye gelmedik? Anti lazım takıma. Hemen bir tane alalım.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Bir dahaki base'imizde. İyi de savaşmadık orada aslında. Daha iyi savaşılabilirdi de. Canı az yoktu. Bir, bir kişinin canı azaldı. O da flash mı attı? Bir şey attı, çıktı oradan. Ben bilerek bu kadar safe oynuyorum. Şimdi oyun ortalarında bir iki tam bittikten sonra zaten asıl Katarina'yı gösterebileceğiz.
Sabırsızlanıyorum.
Şu anlık farm yapıyoruz yani. Bir de adamların Yuumi'si falan var ya. Hepten sıkıntı. Ha bir de bu deli gibi agresif oynayan Yasuo. Pantheon aslında buna gank gelip bunu elli kere düşürmesi lazımdı. O yüzden biz bu kadar safe kaldık oyunda ya.
Katliam başlasın artık.
Pantheon'un ona milyon kere gank gelmesi gerekiyordu normalde de.
Sabırsızlanıyorum. Gelecek sefer kaç.
Oradan bir tanesi ölse de geri dönsem oraya. Aha öldü. Ama Yuumi gelmiş. Yuumi gelmiş. Baba topuk. Yuumi niye banlamamışız ki?
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Show Katarina değil de dikkatli Katarina oynuyoruz. Garantiye. Show Katarina oynasak midde Yasuo'ya da agresif dönerek onu kesmeye çalışırdık.
Ne o?
Ama kesemeseydik oyunumuz biterdi. O yüzden dikkatli oynuyoruz. O Yasuo düşsün kanka.
Çocuk oyuncağı.
O adam oradan çekmeseniz ultimi ölecekti lan. Herald mı açtık biz buraya?
Şu Yuumi'nin oyundan perma banlanması lazım.
Dostlarını yakın tut,
Çok güçlü support ya. Kaldırın kanka Yuumi'yi oyundan. Riot.
Gelecek sefer kaç.
Güzel. En azından rahat konum alabiliyoruz ya. Güzel. Hemen bir base'leyelim.
Sabırsızlanıyorum.
Şimdi arkadaşlar şöyle itemlerimizi tamamlayalım. Until bitti. Şimdi Yuumi'ye Yuumi'ye vurabiliriz. Oynayabiliriz Yuumi'nin içine kim girerse. İlk item Malmortius almış adam biri buna ya. Kule düşmesin.
Adaların son lütfu.
Güzel.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Şimdi dediğim orta lane safhasına geldik oyunda, tamam mı? Buradan sonra her ulti attığım ölmesi lazım. Bayağı güçlüyüm çünkü şu an. Hani o dediğim agresif yapma zamanına şimdi geldik.
Ne o?
Bu saatten sonra vurduğunu öldür babacığım.
Yoksa korktun mu? Neden?
Mesela örnek veriyorum.
Yapabiliyorum.
Öldür onu. Onu oynarım da o beni kesebilir ya. Ha, Yuumi ulti attı.
Sabırsızlanıyorum.
Tamam. Şuraya bir ward atalım. Rabadon da bitti. Çok güzel. Hemen kırmızı ward'a, pink ward'a geçmemiz lazım. Kırmızı toteme. Pembe totem mi ne diyorsanız artık. Bu mu? Tam gözükmüyor ama bu galiba.
Düşmanlarını gafil avla.
Şimdi
Neden?
oynarız oynarız, sıkıştır sıkıştır. Oğlum adam nasıl çıkıyor oradan o kadar rahat ya. Şunları oynasanız hocam. İyi skill kaçtı. Güzel.
Gelecek sefer kaç. Eşim yok.
Tek combo ile minyon pushluyoruz şu an. Yasuo öldün hocam sen. Aha bu ne lan?
Hedefe Çocuk oyuncağı. Gelecek sefer kaç.
Flash attı ya.
Alalım abi Dragon'u. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz yoruma ölüm elçisi yazın. Ben de kalp atayım. Böylelikle hem siz kanala yorum atmış olun, ben de yorumunuza kalp atmış olayım. Kanal aktifliğini de sağlamış olalım. Ama videonun dakikasını burayı yoruma yazmayın ki insanlar direkt buraya gelip ne söylediğime bakmasınlar. O yüzden çaktırmadan yoruma ölüm elçisi ya da ölüm elçisi ile ilgili bir cümle falan sıkıştırırsınız araya. Ben kesinlikle kalp atarım. Böylelikle kanal aktifliğini sağlamış ve kanalın büyümesinde hepimiz rol oynamış oluruz. Ben kalp atarak, siz yorum atarak katkıda bulunmuş olursunuz diyelim şimdi. Bu arada Elo, bu ne oğlum, yine M F F.
Çocuk oyuncağı.
Elo çok düşük olmadığı için bu kadar safe oynadım. Zümrüt'te, Master'da ya da Diamond'da oynuyor olsaydım rastgele skill'lere basar şov yapan bir Katarina oynayabilirdim ama şimdi diyeceksiniz ki abi Katarina bu ne yani, ne kadar safe oynadın. Böyle de böyle kanka. Şimdi kaç vurduk? dört, beş, bir, on oynadık. on üç K vurmuşuz gördüğünüz gibi en yüksek damage'lerden birisi bizde takımda. A D C'den falan hep çok vurmuşuz. Support on üç K vurmuş. Bir de ben on üç K vurmuşum. Ki rakibe göre de bayağı yüksek vurmuşuz. Katarina'nın olayı bu yani. Yasuo gibi dal adamı tek atma muhabbeti yok. Çünkü karşımızdaki adam counter. Herkes Yasuo kilitliyor bu arada. Her maç ya. Her maç, her dakika, her saniye. Ne oğlum bu Yasuo? Şuraya bak. Alamıyorsun ki hero'yu yani. Her maç birileri Yasuo kilitliyor. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hala like yorum atmadıysanız bir like bir yorum atarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda yani on sekiz çift sıfırda görüşmek üzere. Hoşçakalın.